Sesinin gripli olduğunu söyledi. Az önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya hesabından duyurdu. Eşi Emine Erdoğan'la birlikte Covid-19 testlerinin pozitif çıktığını söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Biraz önce de Kilimli yolunun açılış törenine canlı bağlantı yapmıştı. O sırada konuşmaya başladığında sesinin gripli olduğunu söyledi ve hafif bir soğuk algınlığı geçiriyorum demişti. Ama şimdi attığı tweetle birlikte Emine Erdoğan'la birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Covid-19 testinin pozitif çıktığını öğrendik. Şimdi ayrıntıları NTV ekibinden Deniz Tüysüz'den alacağız. Deniz, seni dinliyoruz.
Erhan, sen de belirttin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan biraz önce sosyal medya hesabından paylaştı bu bilgiyi. Bugün hafif belirtiler üzerine eşimle birlikte yaptırdığımız Covid-19 testimizin sonucu pozitif çıktı ifadelerini kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Omikron varyantı olduğunu öğrendiğimiz hastalığı hamdolsun hafif geçiriyoruz dedi. Görevimizin başındayız, çalışmalarımıza evde devam edeceğiz, dualarınızı bekliyoruz ifadelerini kullandı. Sen de söyledin, Cumhurbaşkanı Erdoğan biraz önce İstanbul'da Vahdettin Köşkü'nden bir canlı bağlantı gerçekleştirdi. Zonguldak Kilimli Karayolu'nun açılış töreninde konuştu Cumhurbaşkanı. Burada konuşmasının başında da Zonguldak'a bugün neden gelemediğini söyledi. Hafif bir grip geçiriyorum, bu sebeple Zonguldak'a gelemedim dedi. Ancak işte konuşması bittikten yaklaşık yarım saat sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan eşi Emine Erdoğan'la birlikte hasta olduğunu, yani koronavirüse yakalandığını sosyal medya hesabından açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında bugün Zonguldak'ta olacaktı. Zonguldak'a gidecekti. Dün İstanbul'a gelmişti. Perşembe gecesi daha doğrusu Ukrayna ziyaretinin ardından İstanbul'a gelmişti. Dün de Cuma günü de İstanbul'daydı. Bir cami açılışına katıldı Kadıköy'de. Daha sonrasında ise Vahdettin Köşkü'nde mesaisini sürdürdü.